Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Örnek 15'te kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 15. örnekte DE uzunluğu 9, DF uzunluğu 4. DE ile AF'nin paralel olduğunu söylüyor arkadaşlar. DE şurası, AF de bu. O zaman biz şunu şöyle uzatırsak paralel. Şunlar da paralel olduğu için arkadaşlar şu doğruyla şurası paralel olduğu için dikdörtgende. Bakın dikdörtgenin devamı. Ondan dolayı orada bir paralel kenar oluşmuş olacak. Yani hemencecik o zaman şunu söyleyebilirim. Burası 9 ise şu 9 olan yerde AC uzunluğunun da 9 olduğunu karşılıklı kenarlar eşit durumundan söyleyebiliriz. O zaman dikdörtgenin alanına gelecek olursam ilk önce şu taradığım bölgenin alanı kaç olmuş olur? 4 çarpı 9 bölü 2 üçgenin alanı. Yani buradan 18 bulmuş olurum. Ama 18 de bu taraf olacak. Yani 2 katını alıyorum. 36 cevabımız olmuş olur. 16. soruda ABCD dikdörtgen DE ile EC eşit olarak bize verilmiş. Burası 10 var. Şurası 9 arkadaşlar. X kaç santimdir onu bulacağız. Şimdi ilk önce şurada kelebeği gördüğümüz için şuraya bir K diyelim. Şuraya da bir K. Şu X'in olduğu yer ne oldu? 2K. Biz 2K'yı bulacağız, unutmayın. Şimdi K'ya 2K olduğuna göre 10'a burası da 5 olmuş olur arkadaşlar. Şimdi sizin burada neyi görmeniz gerekiyor? Bakın buranın tamamını bulduk. 15. Şu 9 da biliyorum. Şurada dik üçgenimiz var. Ne geliyor o zaman burada? 3, 4, 5'in 3 katı 9, 12, 15. Yani bu 2K olan yer eşittir. Kaç olmuş oluyor? 12. Zaten 2'ye bölmüyorum. Zaten x bura AB uzun kenarı soruyordu arkadaşlar. Yani cevabımız 12 olmuş olacak. 17. Yukarıdaki şekilde ABCD dikdörtgeninin çevresi 40 santim olduğuna göre alanı kaçtır diye bir soru. Çevresini vermiş 40 santim. Şimdi ben şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şuraya K desem burası da K. Bu tarafa da 2K'yı yazdım. Bu üçgende burası K, burası 2K. Şimdi şu dikkatinizi çekiyor. Şurası 90. Şurada 90 olduğunu biliyorum. Şuraya ben alfa dersem diyelim şurada beta diyelim. Alfa artı beta 90 derece. O zaman şu taraf beta olmuş olur. Şurada alfa olmuş olur. Şimdi bu üçgen, buradaki üçgenle buradaki üçgenin bütün açılar aynı. Peki 90'ın karşısına bakıyorsunuz. İki çizgi. Burada iki çizgi. Bunlar da aynı. O zaman bu üçgenlere ne diyoruz arkadaşlar? Eş üçgenler diyoruz. Tamam, bir ortak bir de kenar bulduğunuz zaman Eş olduğunu kanıtlamış oldunuz. Kanıtladıktan sonra size ne işinize yarayacak? Diyelim bu alfanın karşısı bu tarafta K varsa burada da K olmuş olacak. Tamam. O zaman burada K, şurada da 2K olmuş olacak. Çünkü bu üçgenin kenarları 2K K idi. Burada 2K'ya K olmuş oldu. Yani uzun kenarı biz 3K olarak bulmuş olduk. Dikdörtgenin çevresi 40'tı. Yani 3K ile 2K 5K yapıyor. Toplam 10K çevre. 10K 40 olduğuna göre bunu yazdım. K buradan 4 olarak bulmuş oldum. Peki neyi soruyor? Alanı soruyor. K 4 ise şu taraf 8 olmuş oluyor. Şu da 4 kere 3'ten 12 olmuş oluyor. Yani cevabımız 8 çarpı 12 olmuş olacak. O da eşittir 96 diyorum. 96 A şıkkı. Şimdi 18. örnek. Şimdi arkadaşlar ABC'de dikdörtgen diklerimiz var. DG ile GF eşit üzerinde yerleştirilmiş. Şunu yerleştirelim biz. FC'nin iki katı, yani DF burada 4 olmuş oluyor. Üzerinde yazıyor. Burada 2, tamam, bu da yazılmış üzerinde. Bir de CE'ye eğer K derseniz EB şurası da 2K olmuş oluyor. ABCD'nin alanını buradan bulacağız. Şimdi ben buradan şöyle şu diki çekersem 90 derece burayı şu şekilde arkadaşlar 2'ye bölmüş olurum. Yani burası 2, 2, burası da 2 olmuş oldu. Ve şura 2K, 3K olmuş olur. Şurayı da 3K olarak bulmuş oldum. Şimdi alana gelmeden önce burası K, 2K. Şurayı da yazayım arkadaşlar. Şurası da 3K. Tamam. Şu kısım 2 idi. Bunu da yazdım. 90. Ne kaldı bizim elimizde? Şura 90 olduğu için şunu kullanalım arkadaşlar. Şurası hipotenüs olmuş olacak. 2K'ya şurası şu üçgende 2'ye 3K var. Hatta şöyle yapayım. Şurası alfa, şurası beta, 90, şurası beta, şurası da alfa. Yani şu üçgenle bu üçgen benzer olmuş oldu. Şimdi alfanın karşısında burada 3K var. Soldaki üçgende. Sağdaki şu üçgende arkadaşlar alfanın karşısında ne var onu yazacağım şimdi. 4 burasıydı, 2 de burası 6 idi. Yani burada 4 var. Buraya 4 yazdım. Şimdi geri tekrar soldaki üçgene geldim. Beta'nın karşısında burada 2 var. Tekrar buradaki beta'nın karşısında da görüyorsunuz 2K var. Şimdi buradan içler dışlar yaptığım zaman 2 kere 3, şurayı şöyle birazcık kaldıralım. 6K'nın karesi eşittir 2 kere 4 8 olarak bulmuş oluyorum.
Buradan K'nın karesi eşittir 8 bölü 6, yani sadeleştirirsek 4 bölü 3 olarak bulmuş oluyorum. Karekökünü alırsam da K eşittir arkadaşlar buradan 2 bölü kök 3 olmuş oldu. K'yı bulduk. Kısa kenarımız arkadaşlar 3K'ydı, bakın şurası. Şimdi ne bulmuştuk biz? 2 bölü kök 3. Bunu 3 ile çarparsak burası 6 bölü kök 3 oldu. Bunu da 6 ile çarpacağım. O zaman ne oldu? 36 bölü kök 3 olmuş oldu alanımız. O da kök 3 ile genişletirsek 36 kök 3 bölü 3, yani 12 kök 3 olarak bulmuş olurum cevabımı. Evet, şöyle yine tekrar bakın arkadaşlar. Daha sonra takıldığınız yerler olduğu zaman bize tekrar sorabilirsiniz. 19. Kenar uzunlukları 8 ve 10 olan ABCD, EFGA eş dikdörtgenlere bakın arkadaşlar, eş dikdörtgenler. Oraya dikkat edin. O zaman bu 8 ise şuraya 8'i hemen yazdınız. Bura 90 değil mi? Aynı dikdörtgen. O zaman şuna da 6'yı yazdınız. 6, 8, 10 oldu burası. Hemen şurası 90 olduğu için şu küçük üçgenle şöyle göstereyim. Şurası alfa, şurası beta, şurası beta, şurası alfa. Buradaki küçük üçgen arkadaşlar benzer üçgenler. Şimdi buradan BC ve FG K noktasında kesişmektedir. Şimdi bizim şuranın tamamı 8'de. Şurası 8 eksi x. Şimdi burası 6, 8, 10 santimetre eş şekiller. Şimdi gelelim. Buranın tamamının 8 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kısa kenar. O zaman ben şuraya 8 eksi x yazabilirim. Şimdi ne dedik? Bu üçgenle 6, 8, 10 üçgeniyle buradaki x'in olduğu üçgen benzer dedik arkadaşlar. O zaman burada beta'nın karşısında bakın 6 var. Burada 8 var. O zaman burada beta'nın karşısında eğer şöyle diyelim. Beta burada 6 yani 3K ise şurası 4K, şurada 5K olmuş oluyor. Yani 5K yerine 8 eksi x gelmiş oluyor. Ya böyle yaparız ya da isterseniz şöyle de yapabiliriz. İkinci bir yöntem, onu da söyleyeyim. Burada alfanın karşısında kaç var? 8 var büyük üçgende. Burada ne var arkadaşlar? Onu bilmiyorum. O zaman şu beta'nın karşısını alayım arkadaşlar. Beta'nın karşısında 6 var. Beta'nın karşısında x var. Daha sonra 90'ın karşısında burada 10 var. 90'ın karşısında burada da 8 eksi x var. Şimdi buradan içler dışlar yapıyorum. 48 eksi 6x eşittir 10x'ten. Bunu bu tarafa attım. 48 eşittir 16x oldu. X eşittir 16'ya böldüm. 3 olarak bulmuş oldum. Neyi soruyordu bize? X'i soruyor. X eşittir 3 olmuş oldu.
Evet, burada bir özellikle devam ediyoruz arkadaşlar. ABCD dikdörtgeninin içinde herhangi bir nokta, P noktası, bakın doğrusal değil, buradaki AP ya da PC doğrusal olmak zorunda değil. Herhangi içinde bir nokta olduğu zaman bu x'in karesiyle z'nin karesi, t'nin karesiyle y'nin karesinin toplamına eşittir arkadaşlar. Tamam. Aynı şekilde eğer yan tarafa bakacak olursanız sağ tarafta da var. P noktası dışarıda olsa da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Yani nereden geldi bu özelliği ispat edebilir miyiz diye soran olursa arkadaşlar şunları şöyle uzatarak şöyle bir dikdörtgen yaparak burada şöyle görüyorsun bakın 1, 2, 3, 4 Pisagor yöntemiyle de bunu ispatlayabilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Şimdi birinci soru. Şimdi neyi soruyor bize? OB'yi soruyor. O zaman biz şuraya x diyelim. Yani ne dedik? X'in karesiyle karşısında ne var? 3 var. 3'ün karesi. Bu ikisinin toplamı eşittir. 2'nin karesi artı 5'in karesi olmuş oluyor. Yani 5 kere 5 25. 4 de buradan 29 oldu. 9'u çıkarttım 20. X kare eşittir 20 oldu. Karekökünü alırsam x eşittir kök 20 ya da 2 kök 5 de diyebiliriz ama şıklar kök 20 olarak vermiş. B'yi işaretliyorum. Bakın aynı şey burada O noktası içerideydi bu soruda. Bir sonraki soruda da bakın E noktası dışarıda. Burada da aynı kuralı uygulayacağız demektir. Şimdi EC'ye buraya ben K dersem DE şu uzunluk 2K olduğunu bize şuradan veriyor arkadaşlar. AE 9'muş. Burası 9. BE'nin de 6 olduğunu bize söylüyor. Şimdi kuralı uyguluyorum. Şimdi A'dan gelen doğruyla C'den giden doğru. Dikkat edin arkadaşlar, yanlış almayın. Karşılıklı olanları alacaksınız. O zaman 9'un karesiyle karşıdaki kenar K'nın karesi toplamı eşittir. 2K'nın karesiyle artı 6'nın karesinin toplamına eşit olacak. Şimdi buradan devam edersem 81 artı K'nın karesi eşittir. Burası 4K'nın karesi artı 36. Bu K kareyi bu tarafa atarsak 3K'nın karesi olur. 36'yı da bu tarafa atarsak 45 olur zannedersem. Buradan 3'e bölersek K'nın karesi eşittir 15. K eşittir kök 15 olarak bulmuş oluruz. Bize neyi soruyordu ona bakalım. EC'yi soruyordu. Kök 15 cevabımız yani A şıkkı olmuş olur.
Şimdi örnek 3 arkadaşlar. Bir ABCD dikdörtgeni çizelim. Hemen çiziyorum. Genelde arkadaşlar son zamanlarda böyle çizim soruları da karşımıza çok çıkmaya başladı. ABCD'yi yazarken yine sırayla yazın. ABCD, bak alttan ben genelde başlıyorum ama siz üstten de başlayabilirsiniz. Dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktası E olsun. Demek köşegenlerini çizelim. Burasıyla burası. Buraya da E dedik arkadaşlar. Tamam. BD köşegeninde E noktasına dik olan bir doğru çizelim. Bu doğrunun AB'yi kestiği noktayı da F olarak belirleyelim. Şimdi E noktasında arkadaşlar, E noktasında dik olan bir doğru çekeceğiz. E noktasına dik olan, bakın şu şekilde, şöyle de uzatabilirim ama AB'yi kesmesi önemli. Şurada 90 derece olacak. Dik olan bir doğru çizelim ve bu doğrunun AB'yi kestiği noktaya da F diyelim arkadaşlar. Şuraya da F dedim. Şimdi sayıları yerleştirelim. AF 5'miş. Burası 5. FB'nin 13 olduğunu bize vermiş. Burası 13. Tamam. Olduğuna göre arkadaşlar dikdörtgenin çevresini bize soruyor. Yani kısa kenarını bulmamız gerekiyor. Hemen bu dikten ben şöyle bir dik indirsem. Tam ortadan ikiye böler mi? Çünkü burası merkez olduğu için 13 5'te 18. Şuraya 9 yazıyorum. 13'ten 9 çıktı. Buraya da 4 yazıyorum arkadaşlar. Ve bakın dikten dik inmiş oldu. 4 kere 9 36'dan yüksekliği 6 olarak bulmuş oldum. Eğer bunu şöyle uzatırsam burada 6, yani kısa kenar 12 olmuş oldu. O zaman dikdörtgenin çevresi kaç oldu? 12 ile uzun kenar kaçtı? 18'de arkadaşlar. Bunun iki katını alacağım. Yani 30'un iki katı 60 diyoruz cevabımız. Evet, örnek 3 bu şekilde. Örnek 4. ABC'de bir dikdörtgen, K noktası AB'nin ortası, L noktası CL'nin ortası arkadaşlar. KN 3'ü vermiş, bize 2'yi vermiş. Yukarıda verilenlere göre ABCD dikdörtgeninin alanının DMC üçgeninin alanına oranını bulacağız. Şimdi o zaman şuralara bir ilk önce K diyelim arkadaşlar. K, K. Şurada aynı şekilde karşılıklı kenarlar eşit. Buranın tamamını ben 5 olarak biliyorum. Şurayı da yazabilirim 5'e. 3, 2 daha 5. Şimdi burası 2 ise şurası 4 olur mu? Çünkü orta taban arkadaşlar. Şu 2'nin 2 katı. Şuraya da 1 kalmış olur. Şimdi sorduğu şeyi söyleyelim. ABC dikdörtgenin alanı.
DMC üçgeninin alanına oranını. ABCD dikdörtgenin alanı 2K ile şuraya yazıyorum. 2K ile kısa kenarla 5'in çarpımı. Bölü diyorum. Şimdi DMC üçgeninin alanını söylüyorum arkadaşlar. 2K ile 4'ü çarpıyorum. Bakın 2K burası, 4 de burası DMC'nin alanı. Bölü 2'ye bölmeyi unutmayın. Çünkü üçgen olduğu için. 8 bura 4K. Yukarısı neydi? 10K idi arkadaşlar. Alt tarafta 4K geldi. Şu ikiler gitti şöyle çünkü. 10 bölü 4'ten cevap sadeleştirirsek 5 bölü 2 bulmuş oluyoruz. Evet, dördüncü soru bu şekilde. Şimdi beşinci soru. Beşinci soruda AE ile DE'nin eşit olduğunu, daha sonra BF ile de CF'nin eşit olduğunu bize söylüyor. Verilenlere göre boyalı alanın ABCD dikdörtgeninin alanına oranı kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. İlk önce şu bilgiyi yerleştirelim. AB uzunluğu EF'nin 3 katı olduğunu bize söylüyor. Yani şurası x dersem EF uzunluğu x olduğu zaman AB uzunluğu 3x olmuş olacak. O zaman ben şu üçgenin yüksekliği ile bu üçgenin yüksekliğinin toplamının 2x olduğunu biliyorum. Yani ben şuraya A dersem, buraya B dersem A artı B eşittir 2x olmuş olur arkadaşlar. Peki bu ne işimize yarayacak? Şimdi o zaman şunu söyleyebiliriz. Neyi sorduğuna bakalım. Boyalı alanın ABCD dikdörtgenin alanına oranı diyor. Şimdi buraya biz ne diyelim? Buraya bir harf veriyorum. Y diyelim tamamına. Şimdi boyalı bölgenin alanı, hatta ilk önce tamamını söyleyeyim. Alan ABCD diyelim. ABCD 3xy olmuş oldu. 3xy. Şimdi buradan ben A artı B'ye 2x demiştim arkadaşlar. Bu 2x ile y'yi çarpıp 2'ye böldüğünüz zaman, yani şu A ile B'nin toplamı yükseklik oluyor. Tabanınız her iki tarafta da y, aynı y. Y ile çarpıp 2'ye bölmemde de üçgen olması. X çarpı y olarak bulmuş oluyorum. Yani x çarpı y neresi olmuş oluyor? Şu üçgenlerin alanları toplamı. Toplamı olarak tek hamlede yapmış oldum. Şimdi tamamı 3xy idi. O zaman geriye bize 2xy kaldı. Yani sarı bölge 2xy. Tamamı neydi? 3xy idi. O zaman oranımız ne oldu? 2 bölü 3 olarak bulmuş oldum.
Şimdi 6. soruda 6 var. 6, 6 görüyorsunuz. Şuraya 12 de yazalım arkadaşlar. 6'ya 12. Alan DFC üçgeninin bize alanını soruyor. Şimdi burası o zaman şuraya K dersem şuraya 2K diyebilirsiniz. Ya da diyelim şuraya M dediniz. Şuraya 2M diyebilirsiniz. Bu ne işinize yarayacak? Hemen göstereyim. Şura 1A ise K'ya 1A geliyorsa 2K'ya 2A gelmiş olur. O zaman burası 2A ise burası da onun 2 katı 4A olmuş olur. Şimdi ben bu dikdörtgenin alanını tamamını biliyorum bakın. 12 ile 4'ü çarp 48. Tamamı 48 alan. Burası 6A yani toplam 12A. Eğer 12A eşittir 48 ise A buradan 4 olarak bulmuş oldum. O zaman bu boyalı bölge 4 kere 4'ten 16 olarak bulmuş oluyorum. Şimdi örnek 7. Şimdi DN ile CL'nin şu kısımların arkadaşlar eşit olduğunu vermiş. 6, 3, 6, 3 yani dikdörtgenin alanı o zaman 6 kere 3 18 tamamını söyleyebilirim. Peki şunu şöyle çektiğiniz zaman şu dikdörtgenin alanının şu taradığım üçgen arkadaşlar üstteki dikdörtgenin alanının yarısına eşit. Şu alttaki taradığımda alttaki dikdörtgenin yarısına eşit. Yani o zaman bu taralı bölge tamamının yarısına eşit olacak. Yani direkt 9 diyebilirsin. Bunu ne zaman söyleyebilirsiniz? Şununla şu eşit olacak arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. 8. soru. Son olarak bu soruyu da çözelim. Bu dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi 8. soruda A ve K noktalar arasında uzaklık 6 birim. Şurayı vermiş bize. 6 birim. Şimdi ben şurayı kısa kenara x diyeyim. Şu uzun kenara da y diyeyim. Burası da 6'ymış. Onu yazdım. Başka ne var elimizde? Olduğuna göre demiş. B ve L noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Şurayı soruyor bize arkadaşlar. Şimdi ben hemen bu eş dikdörtgenler var burada. Onları bir yerleştirelim. Şu uzun kenar y demiştik. Şurası x, şurası y, şurası x. Şura y olduğunu biliyorum. Şunu şöyle indirirsem arkadaşlar bura x olduğu için şu kısım y eksi x olmuş olacak. Şurada y artı x olmuş olacak. O zaman buradan Pisagor'dan orayı yaparsam yani y eksi x'in karesiyle artı y artı x'in karesinin toplamı B ve L noktaları arasındaki uzaklık BL'nin karesi olmuş olur. Şimdi buradan y'nin karesi artı Hatta direkt toplayarak yazayım. Y kare buradan y kare 2y'nin karesi artı 2x kare gelmiş oldu. Değil mi? Biz şurada ne demiştik arkadaşlar? X kare ile y karenin toplamının 6'nın karesi 36 olduğunu biliyoruz şu üçgenden. Bunu biliyoruz. O zaman buradan 2 katı geliyor görüyorsunuz. 2 çarpı 36 72. Yani BL'nin karesi 72 ise 72'nin karekökünü alıyorum. Buradan ne gelir? 36 çarpı 2'den 6 kök 2 olarak bulmuş oluyorum cevabı 72'nin karekökü. Evet arkadaşlar, burada noktalıyorum dersimi, dikdörtgeni. Geriye daha fazla soru bıraktım size bu sefer. Bunları da size ödev olarak bırakıyorum. Lütfen bunlarla uğraşın. Yapamadığınız, takıldığınız soruları bizlere gönderebilirsiniz. Hoşça kalın.